Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size iPad'lerde nasıl böyle oyun videosu çekeceğinizi göstereceğim. İlk önce üstten kay-, altı kaydırıyorsunuz. Buradan ben zaten yaptığım için burada gördüğünüz gibi böyle bir şey var. İlk önce e, sizde yoksa o ayarlara giriyorsunuz. O ayarlardan denetim merkezinden ekran kaydından eskisi görünüyor çünkü ben bunu yüklemiştim. Ama mesela böyle olduğunda sil dediğimde artı diyorsunuz ekran kaydına ve eksi olduğundan yüklemiş oluyorsunuz. Ondan sonra üstten gelip bu ekran kaydına tıkladığınızda geri sayım başlıyor. Ona bir daha tıkladığınızda, kayıt başladığında bir daha tıkladığınızda oradan bir şey çıkıyor. Hangisini kaydedilsin diye. Ben fotoğrafları seçtim. Fotoğraflardan da video atabiliyorum size. O üst, şu üstten gelip buraya basıp mikrofonu açabilirsiniz. Yoksa ses kaydedilmiyor. Böyle şeyler yapmak isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Mesela şimdi böyle böyle oyunlara girip de yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi şeyleri de çekebilirsiniz böylece. Ama o sadece iPad'lerde yapılıyor. O yüzden iPad'iniz varsa böyle yapabilirsiniz. Ama Samsung'larda varsa bilmiyorum. Buraya gelip şu ekran kaydedici tıklıyorsunuz. Ama Samsung'larda var mı bilmiyorum. Ama iPad'lerde var. Tek onu biliyorum. Ee, bu, e, bu video bu kadarlıktı. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.